Hani biz mavi gökyüzünde uçan kuşlardık? Sen değil miydin kollarını iki yana açıp kartal gibi süzülen? Biz değil miydik mavi sınırları aşıp uçmağa varan? Nerede verilen sözler? Nerede soluğumda hissettiğim nefesin? Hepsi mi yalan seninle geçen her anımın? Söyle, niye yoksun? Niye bu ayrılık? O kadar kolay mı gitmek? Peki neden kızamıyorum sana? Neden seviyorum hala seni? Tek suçum seni sevmek mi? Yoksa hepsi mi yalan sözlerinin? Kafamın içinde hem sen varsın hem de geride bıraktığın soru işaretleri. Git artık hayallerimden. Al götür bendeki seni. Git işte. İstemiyorum bendeki seni. Bitsin bu işkence. Her gün kan kaybediyor yüreğim. Senden geriye kalanlarla. İstemiyorum işte. Bitsin bu işkence. Ya öldür beni ya da al götür bendeki seni. Çünkü hala çok ama çok seviyorum seni. Her gün yeniden ölüyorum. Sevdikçe acı çekiyorum. Ben de kalan parçanla.